Neyse şu dükkanda müşteri bekleyeyim. Çok yoruldum ya.
Haberde bağlandınız. İzmir'de çok soruşturma var.
Merhaba bakkal amca.
Aslında birazdan muhabir arkadaşım Ahmet Çakıcı
Oyuncaklara bakabilir miyim?
Anlatacak, biz sorular soracağız. Ama tek gündem maddemiz o değil. Yangınları takip ediyoruz.
Mikrofon ne kadar?
60 TL.
Tamam amca. Bu lüks ne kadar?
20 TL.
Tamam. Al 80 lira.
Mesela ona da bakacağız.
Hadi bay bay amca.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Başlıyoruz.
Neyse bir daha bekleyeyim.
Kızım merhaba.
Lan sen kimsin?
Kızım bizim bebekte cici bebek istiyor. Alabilir kaç liradır?
Efendim iyi akşamlar. Birinci sayfaya hoş geldiniz değerli izleyenler.
Size akıl sağlığı.
Aslı Noyan'la gündemin üzerinden şöyle bir geçtik ama hepsini tek tek değerlendireceğiz, konuşacağız. Çok yoğun bir gündem var. Kıymetli konuklarımızla beraber dört kıymetli isim bu akşam bizimle birlikte. Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent
Selamünaleyküm abi, ben takdir eder hocam.
Teşekkürler. Doçent Doktor Esma Özdaşlı
Abi bizim inşaata bir tane şundan lazım. Ne kadar bu?
Ve Nişantaşı Üniversitesi öğretim görevlisi Coşkun Başbuğ. Sayın Paşam hoş geldiniz.
100 lira.
Al abi bereketini gör.
Çok teşekkürler. Hızlıca başlayalım.
Haydi bol müşteri.
Bir konuğumuz daha burada bizimle birlikte olacak. Bugün bir numaralı gündem maddesi İzmir'deki yolsuzluk soruşturması.
Neyse bir tane daha bekleyeyim ya.
İletilen Cemil Tugay imzalı denetim raporları da var. TRT Haber Parkı ile hepsini ekrana getireceğiz, paylaşacağız. Muhabir arkadaşım Ahmet Çakıcı stüdyomuzda. Ahmet hoş geldin.
Merhabalar.
Ne oluyor lan? Sen
Bizim yerine çocuklar bir şeyler istedi. Alabilir miyim?
Ne istiyorsunuz?
Şunlar.
Bütün belgesiyle, bilgisiyle
Şu iki alalım.
Fatih Şimen, şimdi
Ne kadar?
Bu belgeler oldukça
200 TL.
Buyur.
önemli. Ancak onun detaylarını vermeden önce şöyle söyleyeyim. Şimdi bugün sabah saatlerinde düğmeye basıldı soruşturma. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik iddiaların ve suçlamaların odağında ise
Merhaba, ben tuvalet su.
Ve aslında düğmeye bugün basıldı, operasyon bugün yapıldı ama
Ne istiyorsun? Gerizekalı aptal kardeşim bir tane şundan istedi velet.
Şimdi 200 TL.
Kaç lira?
Sayıştay raporları var bunların arasında. Bazı mağdurların şikayetleri var.
Ben gidiyorum.
Yine Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın raporları var. Mülkiye Baş Müfettişlerinin raporları var. Ve bir de belki de en dikkat çekici olanı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin
Ya hadi
Merhabalar, ben tuvalet halısı Johnson.
raporları var. Ne anlama İzmir Büyükşehir Belediyesi Bir önceki dönemin
Ne istiyorsunuz?
Canım şunu çekti de alabilir miyim?
Elimdeki mi?
Cumhuriyet Başsavcılığına bazı belgeler gönderiyor ve işte onlar
çekti. Ne kadar?
60 TL.
Birlikte
Buyurun, buyurun.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay dedi ki bizim böyle bir raporumuz yok. Bunu biraz açabilir miyiz? Ama galiba var. Evet, kesinlikle öyle Fatih Şınar.
Merhaba abi, ben boksör basacağım.
Sabah saatlerinde
Biraz kas yapmam lazım. Şu eldiven ne kadar?
Bir açıklama yaptı. Şimdi o açıklamada şu ifadelere yer verdi. Önceki belediye başkanımız ve il başkanımız gibi kişiler hakkında belediyemiz tarafından yapılan herhangi bir inceleme ya da başvuru söz konusu değil dedi.
Bay bay, ben gidiyorum.
Ancak aslında durum pek de öyle değil gibi. Eldeki belgeler onu gösteriyor. İşte şimdi ilk belgeyle başlayalım. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı Teftiş Kurulu Başkanı.
Ay yavrum, hamileyim, çocuğum çabuk istedi.
Belediyenin
Fakiriz, durumumuz yok. Alabilir miyim?
Allah Allah. Hepsini aldım.
Durumumuz yok. Allah razı olsun.
Evet, böyle ve hatta hemen çok kısa bir bilgiyi de sizler için okuyalım. Belediyemiz şirketi İzbeton AŞ hakkında düzenlenen 27.09.2024
Merhaba, ben Fenerbahçe logosu.
5 sayılı inceleme raporu ve eklerini Başsavcılığımızca değerlendirilmek üzere iletilmiştir.
Bunu alabilir miyim?
Yani aslında
O burada
olmadığı yönündeydi. Yani burada bir inceleme var. Ama evet, burada bir inceleme var.
Sağ ol. Parası ne kadardı?
İşte o incelemenin İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına işte bu belgeyle gönderildiğini görüyoruz. Nitekim bu noktada da Cemil Tugay İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Buyur abi, uzun. Ucuzmuş. Bay bay.
Tabii buyurun, buyurun Sayın Başkan. İnceleme talebi kimden gelmiş? Bu aslında belediyenin kendi yaptığı bir
Görüşürüz de hepinize abone olun.
Görüşürüz. Bir daha abone olmayı unutmayın.
Tamam, o mekanizma inceleme.